Eurovision Şarkı Yarışması final gecesi bu akşam Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da yapılacak. 37 ülkenin katıldığı Eurovision Şarkı Yarışması'nda sadece 26 ülke finale çıkmayı başardı. Yarışmanın büyük beşlisi Almanya, İtalya, İngiltere, Fransa ve İspanya kurucu üyeler olarak doğrudan finale kaldı.
I think you.
Sanırım Ukrayna son aylarda yaşanan olaylardan dolayı destek toplayacak. Ancak benim şahsi fikrime göre de şarkıları çok güzel.
I think
Gerçekten şarkı sözleri de çok iyi.
not sure about.
Rusya'nın şarkısının da nasıl tepki toplayacağını göreceğiz.
I think it's going to be
Bence bu yıl biraz daha zor geçecek. İsveç'in kazanmasını istiyorum.
Hungary.
Macaristan, Avusturya, Birleşik Krallık ve İsveç'in gerçekten iyi şansı var. Tabii ki de Danimarka'yı es geçemeyiz.
Austria, because
Avusturya, çünkü o seyirciden, halktan ve kamuoyundan destek alıyor. Ben yarı finale gitmiştim.
it was
Gerçekten o müthişti.
everybody
Herkes onu destekliyordu.
was very, very.
İnanılmazdı. Eurovision'un bu yılki en çok konuşulan katılımcısı Avusturya temsilcisi Conchita Wurst oldu. Wurst sakalları ve kadın giysileriyle dikkat çekiyor.